Eskiden güneş enerjileri yokken sıcak su bulunmuyordu. Bunlarla ısıtıyorduk. Dışarıda kazanlarla ısıtılıyor. Çamaşır, bulaşık yıkanıyor. Çocuklar bunlarla yıkanıyordu. Eskiden çok rağbet görüyordu ama şu anda o kadar rağbet görmediği için pek toplanmıyor. Köylüler de şu anda tarlasında toplayıp bunu yakıyor. Hem tarlaya hem havaya zarar. Ama biz bu şekilde yapmıyoruz. Biz kendimiz topluyoruz. Yine bu şekilde değerlendiriyoruz. Dışarıda bekmez kaynatma işindedir. Yok yine değişik dışarıda yakılacak ateşlerde bunu kullanıyoruz. Ekmek pişiriyoruz hala.